Oymyakon'a yapılan yolculuk sıradan bir seyahatten çok daha fazlasıdır. Burada aşırı soğuklar ve sert doğa koşulları her adımda yolcuları sınar. Bölgenin izole yapısı ve ulaşımın zorlukları varışın kendisini bir başarıya dönüştürür. Oymyakon'a ulaşmak yalnızca bir noktaya varmak değil, aynı zamanda doğanın gücüne karşı verilen bir mücadeleyi de temsil eder. Bu bölümde bu eşsiz yolculuğun ardındaki zorluklar ve dayanıklılığın önemi gözler önüne seriliyor. Oymyakon, Rusya'nın Sakha Cumhuriyeti'nde dünyanın en soğuk yerleşimlerinden biri olarak bilinir. Bu köy, bölgenin başkenti Yakutsk'a oldukça uzak bir konumda yer alır. Yolculuğun başlangıç noktası Yakutsk'tur ve Oymyakon'a ulaşmak için yüzlerce kilometrelik zorlu bir mesafe kat edilmesi gerekir. Bu uzaklık ve coğrafi koşullar bölgeyi benzersiz ve ulaşılması güç kılar. Moskova'dan başlayıp Yakutsk'a, oradan da Oymyakon'a uzanan tek yol, bölgenin ne kadar izole olduğunu gözler önüne seriyor. Bu güzergah, harita üzerinde animasyonla gösterildiğinde ulaşımın ne kadar sınırlı ve zorlu olduğu daha da belirginleşiyor. Sadece bir yolun varlığı, bölgeye erişimi hem mevsim şartlarına hem de coğrafi engellere bağlı kılıyor. Özellikle kış aylarında bu yolun kullanımı daha da güçleşiyor. Oymyakon'un dünyadaki en soğuk yerleşimlerden biri olması ulaşım zorluklarını daha da artırıyor. Yakutsk'tan Oymyakon'a ulaşmak zorlu doğa koşulları nedeniyle oldukça meşakkatli bir yolculuktur. En iyi hava şartlarında bile bu mesafe saatler süren bir yolculuk gerektirir. Yolların çoğu buzla kaplıdır ve sıcaklıklar aşırı derecede düşüktür. Araçlar sık sık donma riskiyle karşı karşıya kalır ve sürücüler sürekli olarak dikkatli olmak zorundadır. Bu nedenle bölgeye ulaşmak için yapılan her yolculuk hazırlık ve dayanıklılık gerektirir.
beş yüz dört Kolima Otoyolu, Rusya'nın en zorlu ve izole yollarından biri olarak bilinir. Bu yolun inşası, Sovyetler Birliği döneminde Gulag çalışma kamplarında tutulan mahkumlar tarafından gerçekleştirildi. Binlerce mahkum dondurucu soğuklarda ve ağır şartlarda çalışmaya zorlandı. Yolun altına gömülen çok sayıda mahkumun cesedi nedeniyle halk arasında bu yol Kemikler Yolu olarak anılmaya başlandı.
Bu isim, yolun inşasında yaşanan insanlık dramını ve kaybedilen hayatları simgeler. Günümüzde Kolyma Otoyolu hem tarihi hem de trajik geçmişiyle dikkat çekmektedir.
Yolun inşası sırasında yaşanan insan kayıpları, bu projenin ardındaki acı gerçeği gözler önüne seriyor. Donmuş toprağa gömülen mahkumlar, ağır koşullar altında hayatlarını kaybetmişlerdir. Yol kenarına dikilen anıtlarsa, bu trajedinin unutulmaması için sessiz birer tanık olarak varlıklarını sürdürmektedir. Her biri geçmişte yaşanan zorlukları ve kayıpları hatırlatır niteliktedir. Bir yerel şoför yolun üzerinde ölülerin yattığını anlatıyor. Yolun kanla ve kemikle yapıldığını söylüyor. Bu sözler bölgedeki geçmişin acı dolu izlerini gözler önüne seriyor. Yolun her bir taşında yaşanmışlıkların ve kayıpların izleri bulunuyor. Şoförün anlattıkları bu toprakların hafızasında derin bir yer ediniyor. Bu yol sürücüler için sayısız fiziksel tehlike barındırıyor. Özellikle kış aylarında oluşan kalın buz tabakaları araçların kontrolünü kaybetmesine yol açabiliyor. Köprülerse yüzeylerinin kayganlığı nedeniyle ekstra bir risk oluşturuyor. Geçmişte yaşanan ölümcül kazalar yolun ne kadar affı olmadığını gözler önüne seriyor. Burada yapılan en küçük bir hata bile ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Yolun acımasız ve tehlikeli doğası her geçen gün bir kez daha kanıtlanıyor. iki bin on bir yılında B B C bu yolu dünyanın en tehlikeli yolu olarak tanımlamıştır. Bu ünvan, yolun zorlu coğrafi koşulları ve yüksek riskleri nedeniyle verilmiştir. Sürücüler, dar virajlar ve dik yamaçlarla mücadele etmek zorunda kalmaktadır. Özellikle yağışlı havalarda yolun kayganlaşması ve görüş mesafesinin azalması tehlikeyi daha da artırmaktadır. Bu nedenle yol hem yerel halk hem de macera arayan turistler için büyük bir dikkat gerektirmektedir. Yolculuğun sonunda dünyanın en soğuk yerlerinden biri olan Oymyakon köyüne varılır. Ahşap evler kalın kar tabakalarıyla örtülmüş ve bacalardan yükselen dumanlarla çevrelenmiştir. Burada soğukluk kutbuna ulaşmak, doğanın zorlu koşullarıyla başa çıkmanın ve insan azminin bir göstergesidir. Köyün sakinleri bu sert iklimde yaşamayı başarmış, geleneklerini ve günlük hayatlarını soğuğa uyarlamıştır. Oymyakon sadece bir yerleşim yeri değil, aynı zamanda insanın doğaya karşı direncinin de simgesidir. Oymyakon, Sibirya'nın uzak bir bölgesinde yer alır ve dünyanın en soğuk yerleşim yeri olarak bilinir.
Burada kış aylarında sıcaklıklar eksi elli derecenin altına düşebilir. Antarktika ise daha soğuk sıcaklıklara ulaşsa da kalıcı bir insan yerleşimi bulunmaz. Oymyakon'da ise insanlar özel yapılar, geleneksel yaşam tarzları ve dayanıklı altyapı sayesinde bu zorlu koşullara uyum sağlamıştır. Bölgedeki sıcak su kaynakları ve yerel bilgi birikimi yaşamı sürdürülebilir kılar. Böylece Oymyakon, aşırı soğuklara rağmen sürekli insan yaşamının mümkün olduğu nadir yerlerden biri olma özelliğini korur. Oymyakon'un aşırı soğuklarının temelinde bölgenin coğrafi ve jeolojik özellikleri yatıyor. Karasal iklimin etkisiyle denizden uzak olan bu alan ısıyı uzun süre tutamıyor. Ayrıca Oymyakon iki büyük dağ arasında yer alan bir vadide bulunuyor. Bu konum soğuk havanın vadide hapsolmasına ve sıcaklığın daha da düşmesine neden oluyor. Sonuç olarak Oymyakon adeta dev bir doğal dondurucuya dönüşüyor. Soğuk hava vadinin tabanında birikerek sıcaklık terselmesine neden olur. Bu durumda yer yüzeyine yakın hava tabakası üstteki havadan daha soğuk hale gelir. Sibirya yüksek basıncı ise Oymyakon üzerinde sürekli olarak etkili olur ve bölgeye soğuk, kuru hava kütleleri gönderir. Bu yüksek basınç sistemi sıcak hava akımlarının bölgeye ulaşmasını engeller. Sonuç olarak Oymyakon yıl boyunca aşırı düşük sıcaklıklarla karşı karşıya kalır. Bu aşırı soğukta günlük yaşam büyük zorluklarla karşılaşır. Dışarıda geçirilen süreler kısıtlanır, araçlar donmaması için sürekli çalıştırılır. İnsanlar vücutlarını korumak için özel kıyafetler giymek zorundadır. Soğuk hava, sağlık sorunlarına yol açabileceği gibi sosyal ve ekonomik hayatı da şekillendirir. Tüm bu koşullar, Oymyakon sakinlerinin dayanıklılığını ve uyum yeteneğini gözler önüne serer. Donmayan su paradoksu, Sibirya'nın en soğuk bölgelerinden biri olan Oymyakon'da ilginç bir şekilde karşımıza çıkar. Oymyakon isminin kökeni, yerel dilde donmayan su anlamına gelir ve bu ad, bölgeden geçen nehrin bazı kısımlarının yıl boyunca sıvı kalmasından gelir. Bu durumun temel nedeni, yer altından çıkan jeotermal kaynaklardır. Jeotermal sular, nehrin belirli bölümlerini ısıtarak aşırı soğuklara rağmen donmasını engeller. Böylece çevresi buzla kaplı olsa da nehrin bazı noktalarında su akmaya devam eder. Bu doğal fenomen bölge halkının yaşamını ve yerleşim biçimini de etkilemiştir. Donmayan su kaynağı bölgedeki yaşamın temelini oluşturmuştur.
Tarih boyunca insanlar yılın en soğuk zamanlarında bile suya erişimin mümkün olduğu bu noktada yerleşmeyi tercih etmiştir. Kasabanın kurulması ve gelişmesi doğrudan bu su kaynağına olan bağı ile şekillenmiştir. Tarım, hayvancılık ve günlük yaşam donmayan suyun sürekliliği sayesinde sürdürülebilmiştir. Sıcaklıklar çoğu zaman eksi elli derecenin altına düşerken gün ışığı da oldukça sınırlıdır. Bu koşullarda merkezi ısıtma sistemleri hayatta kalmak için vazgeçilmezdir. İnsanlar evlerini ve iş yerlerini sürekli sıcak tutmak zorundadır. Dışarıda geçirilen süreler mümkün olduğunca kısa tutulur ve kalın giysilerle korunulur. Gündelik yaşam, soğuğa karşı alınan önlemler ve enerji tasarrufu etrafında şekillenir. Bu zorlu ortamda topluluk dayanışması ve pratik çözümler yaşamın sürdürülebilmesi için büyük önem taşır. Bu kasabada su temini oldukça zorlu koşullar altında sağlanıyor. Yer altından çıkarılan su önce büyük buz bloklarına dönüştürülüyor ve ardından ihtiyaç duyulan yerlere taşınıyor. Buz blokları suyun uzun süre bozulmadan saklanmasını ve taşınmasını kolaylaştırıyor. Sıcaklıkların düşük olduğu bu bölgede sıvı su bulmak neredeyse imkansız olduğu için su adeta bir hazine değerinde. Her damlası dikkatle korunuyor ve israf edilmemesi için özel önlemler alınıyor. Aşırı soğuk hava koşulları, teknolojik cihazlar ve günlük araçlar üzerinde önemli etkiler yaratır. Özellikle otomobillerde akülerin performansı düşer ve motorun çalışması zorlaşır. Elektronik cihazlarda ise batarya ömrü kısalır ve ekranlar daha yavaş tepki verebilir. Ayrıca plastik ve metal gibi malzemeler soğukta daha kırılgan hale gelir. Bu nedenle hem araçların hem de elektronik eşyaların soğuk havalarda dikkatli kullanılması gerekir. Oymyakon'da yaşam, aşırı soğuklar nedeniyle tarımın neredeyse imkansız olduğu zorlu koşullarda sürdürülüyor. Bu nedenle bölge halkı beslenme ihtiyaçlarını donmuş balık ve at eti gibi dayanıklı gıdalarla karşılıyor. Donmuş balık hem kolayca saklanabilmesi hem de besleyici olmasıyla öne çıkıyor. At eti ise yüksek protein ve enerji içeriği sayesinde hayatta kalmak için önemli bir kaynak oluşturuyor. Bu geleneksel beslenme biçimi Oymyakon sakinlerinin sert kışlara karşı dirençli kalmasını sağlıyor. Yakut atları, Sibirya'nın sert ve dondurucu iklimine olağanüstü bir şekilde uyum sağlamıştır. Kalın tüyleri ve güçlü yapıları sayesinde uzun süren kışlarda bile hayatta kalabilirler.
Bu atlar bölge halkı için sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda besin ve geçim kaynağıdır. Zorlu doğa koşullarında Yakut atları insanların günlük yaşamında vazgeçilmez bir rol oynar. Onların dayanıklılığı ve çevikliğinin yerel kültür ve ekonomi üzerinde derin bir etkisi vardır. Oymyakon'da hayat, dünyanın en soğuk yerlerinden birinde devam ediyor. Çocuklar, dondurucu hava koşullarına rağmen her sabah okula gitmek için hazırlanıyor. Aileler, çocuklarının soğuktan etkilenmemesi için kalın giysiler ve özel ekipmanlar kullanıyor. Okullarsa aşırı düşük sıcaklıklara karşı ekstra ısıtma sistemleri ve güvenlik önlemleri alıyor. Sıcaklık belirli bir seviyenin altına düştüğünde dersler iptal edilebiliyor. Tüm bu zorlu koşullara rağmen Oymyakon sakinleri günlük yaşamlarını sürdürmeye kararlı. Soğuk burada bir yaşam biçimi haline gelmiş durumda. Aşırı soğuk havalarda vücut ısısının hızla düşmesiyle donma tehlikesi ortaya çıkar. Donma genellikle parmaklar, burun ve kulaklar gibi uç noktalarda başlar ve tıbbi olarak üç aşamada incelenir. İlk aşamada ciltte solukluk ve hissizlik görülürken, ilerleyen aşamalarda ciltte sertleşme ve kabarcıklar oluşabilir. Son aşamada ise dokularda kalıcı hasar riski artar. Bu tür risklere karşı kat kat giyinmek, ıslak giysilerden kaçınmak ve uzun süre dışarıda kalmamak önemlidir. Ayrıca donma belirtileri fark edildiğinde hemen sıcak bir ortama geçmek ve tıbbi yardım almak gerekir. Oymyakon, dünyanın en soğuk yerlerinden biri olarak bilinir ve burada gündelik yaşam alışılmışın dışında zorluklarla doludur. İnsanlar yiyeceklerini çoğunlukla donmuş halde saklamak zorunda kalır. Taze sebze ve meyve bulmak neredeyse imkansızdır. Ev işleri de bu iklimde oldukça zahmetlidir. Çünkü su boruları sık sık donar ve ısınmak için sürekli olarak soba yakmak gerekir. Çamaşır yıkamak bile özel yöntemler gerektirir. Çünkü dışarıda asılan çamaşırlar anında donar. Tüm bu koşullar Oymyakon sakinlerinin dayanıklılığını ve pratik çözümlerini ön plana çıkarır. Kış aylarında donmuş nehirler balıkçılar için eşsiz bir avlanma ortamı sunar.
Kalın buz tabakalarının altında suyun sıcaklığı düşse de balıklar yaşamlarını sürdürmeye devam eder. Yerel balıkçılar buzda açtıkları küçük deliklerden oltalarını suya indirerek avlanır. Balıklar yakalandıktan sonra soğuk hava nedeniyle genellikle birkaç dakika içinde tamamen donar. Bu hızlı donma hem balıkların tazeliğini korur hem de bölgedeki geleneksel balıkçılık yöntemlerinin bir parçası haline gelmiştir. Kışın balıkçılık hem doğayla uyumlu bir yaşam biçimi hem de topluluklar için önemli bir geçim kaynağıdır. Oymyakon, kışın dondurucu soğuklarıyla bilinse de yaz mevsiminde bambaşka zorluklarla karşılaşır. Karların erimesiyle birlikte bölgede çamur mevsimi başlar ve yollar geçilmez hale gelir. Sıcaklıklar kısa sürede yükselir, bu da gece ve gündüz arasında büyük ısı farklarına yol açar. Ayrıca yaz aylarında sivrisinekler adeta bir istila oluşturur ve yaşamı daha da güçleştirir. Tüm bu zıtlıklar Oymyakon'un doğasının ne kadar sert ve değişken olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. Küresel ısınma, dünyanın en soğuk yerleşimlerinden biri olan Oymyakon'u da derinden etkiliyor. Bölgedeki permafrostun çözülmesi hem altyapı hem de günlük yaşam için ciddi sorunlar yaratıyor. Evlerin temelleri zarar görürken yollar ve diğer yapılar da bu değişimden olumsuz etkileniyor. Kasaba sakinleri iklim değişikliğinin getirdiği belirsizliklerle başa çıkmaya çalışıyor. Oymyakon'un geleceği iklim koşullarındaki bu hızlı değişim nedeniyle her zamankinden daha belirsiz görünüyor. Oymyakon, dünyanın en soğuk yerleşimlerinden biri olarak bilinirken, son yıllarda nüfusunda belirgin bir azalma yaşanıyor. Özellikle gençler daha iyi eğitim ve iş olanakları için kasabadan ayrılmayı tercih ediyor. Bu durum, kasabanın demografik yapısını değiştirirken yerel ekonomi de olumsuz etkileniyor. Ancak Oymyakon, bu zorluklara karşı yeni bir gelir kaynağı olarak aşırılık turizmine yöneliyor. Ziyaretçiler, ekstrem soğukları deneyimlemek ve eşsiz doğa koşullarını görmek için kasabaya akın ediyor. Böylece Oymyakon hem ekonomik açıdan nefes alıyor hem de dünyanın ilgisini çekmeye devam ediyor.